Mersin seninle. Dik dur, eğilme. Mersin.
Ahmet Hakan,
Yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Sen falan slogan atmıyorsun. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Tüm güneş orada sırmalar saçar.
Yanımızsın, yanımız. Mersin seninle gurur duyuyor. Mersin seninle gurur duyuyor.
Gel şöyle gel. Tamam, sakin sakin. Omuz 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 omuz. Yavaş yavaş yavaş.
Çok değerli yurttaşlarım, sevenlerim, buraya herhangi bir toplantı anonsu yaptırmadım. Allah'a hamdolsun Mersin'in bir ucundan diğer ucuna oluşturduğunuz tepki ve bağlılık topluluğuna minnettarım. Can yoldaşlarım, bildiğiniz üzere şahsi itibarıma yönelik asıl olmayan oto hırsızlığı ithamında bulundular. İftira edenleri, iftira eden medya kuruluşunu lanetliyorum. Ulusal basında gereken tepkiyi verdiğim için parti yetkililerin arkamda durmadan disipline verildim. Onun için ben de istifa ettim. Millete geldim, millete geldim, millete. Bu millet de burada beni ihraç edenler, mezarlıkta rakı içenlere lanet olsun. Bu itibarla, bu itibarla her zaman dimdik arkanızdayım. Evet, bağımsız milletvekiliyim. Siz bağımsız ol derseniz bağımsız olurum. Emekli ol derseniz emekli olurum. Ama size danışarak gereğini yapacağım. Bu bir karşılama, karşılama.
Bu bir karşılama. Binlerce araba yolda kaldı. Bu kadar vatandaş da yolda kaldı. Beni katledip katletmeye kalkanları Mersin'de bir mobilet karşılamaz. Mobilet! Mobilet karşılamaz. Bu itibarla, bu itibarla milletten yetki almış, milletin verdiği koltukta oturanlara millet diyor ki ya bizim Hasan Ufuk Çakır'a ne oldu diyor, o da kıs kıs gülüyor. Şimdi gülme sırası millette, millete bırakıyorum ben. İslam'ın şartı beş, altıncısı olsaydı haddini bilmek olurdu. Elhamdülillah biz haddimizi biliyoruz. Ben şuradan şunu haykırıyorum. Ezdirmedim sizi. Vallahi telefonum telinden hiç çıkmadım. Emrinizde oldum. Şerefimle, hasiyetimle, onurumla sizin onurunuzu baş tacı ettim. Evet, tek tek, ev ev, ilçe ilçe, çadır çadır, dükkan dükkan gezeceğim. Siz ne diyorsanız ben onu yapacağım. Sizin oylarınızla geldim, onu şerefimle muhafaza ediyorum. Kendileri televizyon odalarından çıkmayan, klimalı odalardan çıkmayan, o masada bu masada siyaset yaptığımı zannedenler, millet nerede millet? Millet burada! Millet burada! Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermiş namuslu adamlara sesleniyorum. Hasiyetli adamlara sesleniyorum. Sizi boynunuzu bükmedim. Vallahi bükmedim. Düşün peşime, aldatmam, yanıltmam, kandırmam. Kendimi önce Allah'a, sonra size emanet ediyorum. Aydıncık'tan, Günlar'dan, Mut'tan, Silifke'den vekil de Yörüklere sahip çıkmaya devam edecek. Evet değerli arkadaşlar.